Sen önce bir terbiyeli ol bak, ben senin abinim.
Ya sen benim nereden abim oluyorsun ya?
Şuna bak ya. Hem suçlu hem güçlü. Kaç yaşındasın sen ya? Nasıl arabayla dolaşabiliyorsun?
Başkasının canını umursamıyorsun hadi. Kendi canın.
Kes ya.
Alo. Ben bir trafik kazası için aradım da. Anadolu Kavağı'nda sahildeyiz. Yok, yaralanan kimse yok. Hasarlı bir kaza.
Alo baba. Ya ben annemin arabasını aldım da. Biz kaza yaptık. Yok yok ben iyiyim. Yaralı falan da yok.
Dede. Annem eve geldi mi? Ne? Nasıl ya? Ay salak mı bu kız? Annem de gitti mi hastaneye? Ya biz Mustafa'ylayız, biraz gecikeceğiz.
Tamam, bekliyoruz biz.
Dede ben kapıyorum, görüşürüz. Ne yapıyor ya bunlar?
Ne bileyim. Kaçıyorlar.
Manyak ya. Ay terbiyesiz bir de. Boş ver, araba burada nasılsa.
Çok korktun değil mi?
Ya çarpınca tabii. Yani durduk yerde. Ya keşke çağırmasaydım seni. Benim yüzümden.
Tamam. Olacağı varmış. Sigortası falan var, yapılır. Üzülme.
Acıyor mu?
Biraz. Artık seninle 5-10 dakika fazla olabilmeyi ne kadar dilemişsem... trafiğin gelmesiyle falan bir saati geçecek. Ya istersen bir taksiye bin de eve git. Geç kalma.
Seni asla bırakmam.
Hayır anlamıyorum çocuğun kafasından ne geçiyordu ki? Bu nasıl bir bindirmedir ya?
Asıl kabahat o çocuğa o anahtarı verenlerde.
Selam.
Merhaba.
Polis çağırdın mı?
Evet. Siz?
Araba benim.
Ha, vuran da oğlunuz yani.
Yo, bendim.
Nasıl ya?
Senin şu külüstürü sanayide 6-7 bine toparlarlar. Söyle hesap numaranı. 15 bin çıkarayım hemen. Polis gelmeden halledelim şu işi.
Ha, yaşı küçük diye üstünüze alacaksınız öyle mi?
Kes. Daha çok mu istiyorsun? Fırsat.
Ne?
Siz... Mustafa? Bu Erdinç Leventoğlu.
Piyango değil mi? Ha? Hadi. 20 bin olsun. Şu güzel kızın hatırına.
Seni çok sevdim ama olmadı. Yapamıyorum. Evliliğimiz bir hataydı. Ben yaşadığımı hissetmek istiyorum. Oysa burada, bu evde, bu mahallede her gün ölüyorum. Mezara girmişim gibi boğuluyorum. Bu kadar mı nefret ediyorsun benden?
Kendi de kabul etti. Kullanan oğluydu. 16-17 yaşında var yok.
Evet, ben de tanığım. Çocuk önce telefonla konuştu. Sonra taksiye atlayıp kaçtı.
Bunların derdini anlamıyorum. Para koparmaya çalışıyorlar.
Ne? Kendini teklif ettin olayı kapatmak için.
20 bin önerdi bize.
E bari biraz destekli atın. 6-7 bin liralık hasar ya var ya yok. Memur bey, toplantıya geç kalıyorum.
Şuraya imzalayın beyefendi.
Bu saçmalıkları yazmanıza gerek var mıydı?
İki tarafın da iddiasını yazdım beyefendi. İyi akşamlar, geçmiş olsun.
Sen bir salaksın. Bu kafayla ancak bu döküntüye binersin.
Salak sensin. Çok aşağılık biri.
Annemin babamı tercih ettiği adam bu işte. İnanabiliyor musun?
Deniz, lütfen durur musun? Neler oluyor gerçekten?
Bir de soruyor musun?
Bak mesele Raşel'in gelişiyse...
Anne.
Ece ne işin var senin dışarıda?
Ya arayıp telaşlandırmak istemedim. Küçük bir kaza geçirdik.
Ne? Ne kazası? Bir şey oldu mu? Mustafa nerede?
Yok bir şey, iyiyiz ikimiz de. Arkadan çarptılar, arabada biraz hasar var. İşte tutanak için beklemek zorunda kaldık. Sonra da hastaneye gittik.
Kızım iyiyiz diyorsun, şimdi hastaneye gittik diyorsun.
Bende yok. Mustafa'nın alnında biraz şişlik var. O da rapor aldı, şikayet edecek.
Geçmiş olsun Ece.
Sağ ol Mirat abi.
Ah Ece ah. Anlat bakayım bana ne oldu?
Ya ben mi yaptım kazayı? Olacağı varmış. %100 karşı taraf kusurlu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.